Teşekkür ederiz Sayın Hamza Çebi. Buyurun Sayın Ünal.
Sayın Grup Başkan Vekili konuşmasında AK Parti'nin gücünü ayakkabı kutularından almak gibi bir ithamda bulundu. Grup başkanımızdır efendim. Müsaade ederseniz 2 dakika.
Buyurunuz. Lütfen yeni sataşmalara mahal vermeyiniz. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 17 Aralık'tan bugüne Türkiye siyaseti bir sınavdan geçiyor. Meşru seçilmiş demokratik hükümet, sistem ve onun meşru siyasi temsilcileri şantajın ve kasetin yanında mı yer alacaklar, yoksa demokrasinin sandıkla gelenin, sandıkla gidenin yanında mı yer alacaklar? Sayın Deniz Baykal'a İdris Şahin Bey'in atıfta bulunması önemlidir. Çünkü Sayın Deniz Baykal orada o kongrede önemli bir şey söyledi. Dedi ki ben sizin ağababalarınıza teslim olmayacağım dedi. Bizim eğer parayla pulla işimiz olsaydı biz o ağababalarıyla ittifaklar oluşturur, koalisyonlar kurar, onların yurt dışındaki ağababalarıyla da savaşmazdık. Biz onlarla savaşa savaşa bugünlere geldik ve şu anki savaşımız da sizin ağababalarınızla. Dolayısıyla bizim parayla, pulla, ayakkabı kutusuyla işimiz olmaz. Olmadı da olmayacak da. Biz emanet aldığımız milletin iradesini sandıkta tekrardan millete teslim edeceğimiz güne kadar bu savaşı, bu mücadeleyi vereceğiz. Dolayısıyla biz yaslandığımız yer, gücümüzü aldığımız yer sandıktır. Milletin iradesinin tecelli ettiği yerdir. Dolayısıyla bizi sandıkta yenemeyecek olanlar kasetlerle, kutularla oynamaya devam etsinler. Millet olup bitenin farkındadır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum efendim.
Teşekkür ederiz Sayın Ünal.